Efendim, Kanal D'nin sevilen dizisi Yargı bugün ekrana veda ediyor. Yıllardır soluksuz izlenen dizi için bu akşam bir veda gecesi düzenleniyor. Yargı ekibi finali hayranlarıyla, yargı severlerle izleyecek. Gecenin geliri de çocukların eğitimi için kullanılacak. Ekibimizden Meva Coşkun ve Volkan Kamber Yargı dizisinin veda gecesinde. Meva, ayrıntılar için söz sende.
Türkiye'nin üç sezondur soluksuz izlenen Emmy ödüllü dizisi Yargı bu akşam büyük bir finalle ekranlara veda ediyor ve Yargı için bir veda gecesi düzenlendi. Biz şu anda Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'ndeyiz. Yargı dizisinin efsane kadrosu ve diziye emek verenler dizinin son bölümünü bu akşam seyirciyle birlikte seyredecek. Tüm seyirciler burada ve heyecanla dizinin son bölümünün başlamasını bekliyor. Bu gecenin en anlamlı yanlarından biri de şu: gecedeki tüm gelir Türk Eğitim Vakfı'na bağışlanacak. Yani Yargı dizisi öncelikli olarak deprem bölgesindeki öğrenciler olmak üzere eğitime katkı sağlayacak. Oyuncular hem çok heyecanlı hem de dizi son bulduğu için çok hüzünlü. Seyirciler de soluksuz izledikleri dizinin son bölümünü efsane oyuncu kadrosuyla birlikte seyretmek için artık son saniyeleri sayıyor. Biz de burada kameraman arkadaşım Volkan Kamber'le birlikte tüm bu gelişmeleri Kanal D Haber seyircisi için yerinde takip etmeyi sürdüreceğiz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.